Selam dostlar. Soğuk Duş Etkisi'ne hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Doğu.
Bugün 6 tane yasa dışı olması gerektiğine inandığımız ikna kuralından bahsedeceğiz. Tabii bunları biz kendimiz düşünmedik. Bunlar zaten var olan kurallar. Bunlardan da biraz daha Doğu bahsedecek.
Biz yazdık bu kuralları. Ya kural dedik de aslında. Kural dediğim şey bu. Seninle konuştuğumuz İknanın Psikolojisi kitabında bahsedilen 6 tane ikna yasası.
Tabii.
Bu bizim bahsedeceklerimiz. Bu kitapta böyle ikna denince dünyanın her yerinde, Amerika'da da Türkiye'de de influence normalde İngilizcesi, yani etkilemek anlamında ama çevirisi iknanın psikolojisi.
Hı. Etki ve ikna herhalde biraz daha. Influence olduğu için söyledim. Evet.
Akla gelen ilk kitap abi. Yani bu işlere merak saldım ya, bu nasıl çalışıyor diye kafanda bir soru işareti belirse ve sen ne okusam ne yapsam diye araştırmaya başlasan ilk önce karşına çıkacak olan kitap bu kitap.
Hı. Evet.
İknanın Psikolojisi.
Hemen hemen bu alanda ilgili olan insanların hepsinin bildiği kitap bu herhalde.
Evet, ben ilk üniversite 2'de falan okumuştum. Böyle kişisel gelişim, daha iyi olmalıyım, işte ikna etmeliyim, daha iyi sosyalleşmeliyim vesaire vesaire gibi kafama taktığım zamanlarda ilk okuduğum kitaplardan da bir tanesiydi bu arada.
Hı hı. Hı hı.
O zaman bir yarısını herhalde şeydi, daha tahmin edilebilir yasalar gibi gelmişti. Diğer yarısında aa falan bir aydınlandığımı hissetmiştim. O zaman bir numaralı yasamızdan başlayalım.
Süper. Evet, hemen başlayalım. Bir numaralı yasa karşılık verme diye geçiyor Türkçesi.
Hı hı.
Bu temelde şu aslında. Sen birine bir şey hediye ettin.
Hı hı.
O insan psikolojik olarak sana borçlu hissediyor. O da sana bir şey hediye etmeli gibi hissediyor. Bu şey gibi yani.
Hı hı.
Birinin evine giderken bir şey aldın. Ev hediyesi gibi. O da sana gelirken bir şey almak istiyor.
O da sana gelirken
Ya da birine bir tabak yemek götürdün. Tabağı boş vardır ya bizde Türk adetidir.
aha.
Tabağı boş vermemek. Ben de bir şey koyayım, vereyim gibi.
Bir arkadaşın sana dışarı çıktınız, kahve ısmarladı.
Evet.
Bir sonraki buluştuğunuzda sen kahve ısmarlamaya çalışırsın.
Beleşçi değilsen. <laughs> Bazı beleşçiler ne güzel ya kahve içtik der.
Bak onunla ilgili kitapta çok güzel bir şey söylüyor. Bu yasalara uymayanlar toplumdan dışlanır gibi bir pasaj var kitabın içerisinde.
Hı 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 hı.
Çünkü aslında bunlar toplumsal kurallar ya. Senin karşılık vermen toplum tarafından da bekleniyor.
Evet. Doğru.
Toplum bacakları üzerinde sağlam bir şekilde durabilsin diye. Sen karşılık vermediğin zaman aslında toplumdan da dışlanıyorsun.
Doğru.
Toplumun istemediği, topluma aykırı bir hareket yapmış da oluyorsun. Sen söyleyince aklıma geldi.
Evet evet.
Bunun çok güzel bir örneği şeyde var. Godfather filminin girişinde. Benim bununla ilgili bir videom da var hatta Instagram hesabımda.
Hı.
Hatırlıyor musun filmi? Godfather'ı izledin.
Evet evet evet.
En başında şöyle bir sahne oluyor. Babaya, yani Godfather'a yardım için biri geliyor.
Hı hı.
Kızını dövmüşler. Çok kızının bir sevgilisi kaçırıp dövüp tecavüz mü ediyorlar kızını? Adam öyle bir şey yaşamış adamın kızı. Baba diyor, yardımına ihtiyacım var. Lütfen bu adamlara gereken cezayı ver. Mahkemeden hiçbir ceza almadan Kurtuldular diyor yardıma gelen kişi.
Hı hı.
Baba da böyle yapıyor. Tamam, sana bu yardımı yapacağım ama bir gün ben de senden bir yardım isteyeceğim. O gün geldiğinde hazır olmanı istiyorum falan diye. O çok meşhur konuşmasını yapıyor mesela.
Hmm.
Tamamen bu kurala çok güzel bir örnek. Çok iyi bir şekilde gücü elinde tutmak için bunu kullanıyor orada.
Evet. Genelde de insanlar yardım ettiği insandan bir yardıma ihtiyacı olduğunda yardımda bekler doğal olarak. Biraz da artık oturmuş bu toplumda.
Hı hı.
Yani insanlar tabii ki yardım etmek, kimisi cidden beklentisiz yardım eder ama yarın başı sıkıştığında o insanı arar. Ben ona yardım etmiştim, bana yardım eder herhalde diye. Yani bir yandan aslında ister istemez insan psikolojik olarak karşılık bekliyor bir yerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna benim kısaca bir örneğim var. Çok kısa bahsedeyim. Ya ben işte satıştı, pazarlamaydı, bunlarla ilgiliydim böyle 18'li yaşlarımda. Böyle YouTube'da bazı videolar izliyordum, bir şey yapıyordum. Sanırım orada denk geldim. Ve kendi kendime de fark etmiş olabilirim inan. Selam vermek. Birine girdin, işte bir devlet dairesine girdin, bir bankaya girdin. Merhaba, nasılsınız? Benim sıra numaram 18. Sıra bana geldi. İşte ben para yatıracaktım değil de merhaba nasılsınız? Genelde insanların çok duymadığı şeyler bunlar o tarz ortamlarda.
Robotlaştığı için orada.
Robotlaştığı için insanlar da öyle, giden müşteri de öyle. Merhaba nasılsınız deyince insan bir aa halimi hatırımı sordu. İyiyim siz nasılsınız dediği zaman o duvar kalkıyor.
Hı hı.
Oradaki olan duvar kalkıyor. Bu sefer belki ekstra bir şey isteyeceksin. Yardımcı olmuyor sana. Mesela benim örneğim şu.
Hı hı.
Üniversiteye kayıt yaptıracaktım. Başka bir üniversitede okuyordum.
Hı hı.
Oradaki kaydımı iptal ettirecektim. Bana sorun çıkartıyorlardı. Yok heyet toplanacak, senin kaydını iptal edemeyiz. 15 gün sonra gel. Ya kayıt, diğer üniversiteye kayıt yaptıramayacağım. Tarih geçiyor. Yani zorluk yapıyorlardı bana para almak için. Tamamen duygusal. <laughs> Ne yaptım? Gittim. Kayıt yaptıracağım üniversiteye yani. Seninle tanıştığımız üniversiteye. Orada gittim işte böyle girdim enerjik şekilde. Merhaba nasılsınız dedim. Oradaki ne denir? İdari işlere. İdari işlerdeki kadın biraz yardımcı olmaya çalıştı. Ben öyle iyi bir iletişim kurunca ona dedi ki bizim işte idari işler müdürümüz var. Sen dedi onun yanına git. O dedi piyasada çok eski.
Hı hı.
Tanır dedi belki de diğer üniversitedeki idari işler müdürünü. Onun, evet onun yanına gittim.
Ekstra bir şey yaptı senin için yani.
Yine aynı girdim. Merhaba nasılsınız? Nasıl gidiyor gününüz? Yoğun herhalde. İşte bugün biraz da yoruluyorsunuzdur. Çok da yoğun burası kayıtlar vesaire. Ya işte evet evet falan. Ya dedim böyle böyle ben bir sorun yaşıyorum. Nasıl olur öyle bir şey ya falan dedi. Bir anda sahiplendi benim sorunumu. İşte ben dedi sana kartvizitimin üstüne dedi işte Selin diyelim. Diğer üniversitedeki kadın idari işler müdürü kadının ismi.
Selin'e sevgilerle diye kendi yazdığı imza attı kendi kartvizitine. Bunu dedi götür halleder işini dedi. Gittim.
Hadi be.
Kartviziti götürdüm. Bir saatte kaydım silindi.
Şaka yapıyorsun.
Döndüm. Kayıt yaptırdım aynı gün.
Hikayenin burasını ben de bilmiyordum.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Karta seninle sevgilerle yazdığı falan.
O kart bana da geçen gün fark ettim bir yerde duruyordu. Atmadıysam.
Allah Allah, çok acayip ya.
Evet. Yani bu benim iyi iletişim kurmamdan kaynaklı sorunumu daha iyi ve hızlı çözdürmeme sebep oldu. O yüzden illa hediye değildir yani bu, onu demek istiyorum. Hal hatır sormak, bir garsona nasılsın, günün nasıl gidiyor demek. Ya yoğun değil mi bugün, anlıyorum seni de, ben de çalıştım bu işlerde demek gibi.
Tabii 4-0 öne geçersin abi.
Yani illa bu fiziksel bir şey değil.
Çünkü o da karşılık ya. Biri sana merhaba nasılsın dedi. Senin halini hatırını sordu. Seninle ilgilendi.
Evet.
Sen de karşılık olarak onunla ilgilenmek istiyorsun. Bana şeyde çok oluyordu. Ben müşteri hizmetleri temsilcisi olarak çalışırken alo sorunum bu diye zınk diye giren bir müşteri var.
Hı hı.
Bir de merhaba Doğu Bey nasılsınız bugün dedikten sonra giren var. Yani kendimi o gün bok gibi de hissetsem nasılsın diyene ekstra bir çabalıyordum.
Evet.
Birinci kuralımız karşılıklılık. O zaman 2 numara.
İkinci kural. İki, taahhüt, tutarlılık. Yani bunun İngilizcesi commitment and consistency diye geçiyor.
Aha.
Türkçesi belki biraz tutarlı olmayabilir. <laughs> Kelime şakası.
Kitapta galiba başka bir şey vardı.
Evet.
Aynen o her çeviride değişiyor zaten.
İstersen sen anlat abi bunu. Daha açıklayıcı olsun.
Ya kitapta şöyle bir örnek vardı. Bana ilginç gelen. İnsanların evlerine gidip kapılarını çalıyorlar ve bahçenize arabanızı dikkatli kullanın adlı bir tabela koyabilir misiniz diye bir ricada bulunuyorlar. İnsanlar tabii bu tabelayı koyuyor, kabul ediyorlar. Bu kabul edenlere daha sonra aradan mesela 1-2 hafta geçiyor. 1-2 hafta geçtikten sonra tekrar gidip ya o gün işte hatırlar mısınız tabela koyulmuştu. Bir de bununla ilgili biz bir komisyon topladık. Bu komisyon için imza atılması gerekiyor. Bu komisyonu onayladığınıza dair bir imza atar mısın? Tabii Amerika'da yapılıyor bu çalışma. Orada birazcık daha yerel yönetimler güçlü ya.
Evet. Evet.
Tabela koymayı kabul edenlerin %76'sı imza atmayı da kabul ediyor. Çünkü neden? Ben bunu destekliyorum, bu fikri, arabanızı dikkatli kullanın fikrini destekliyorumu bir kere gösterdi ya sosyal çevresine.
Evet.
İkinci de eğer imza atmam derse tutarlı olmamış olacak.
Doğru.
Bu sefer insanlar diyecek ki oho Jonathan <laughs> geçen hafta öyle demiyordun diyecekler.
<laughs> Evet.
Onun bir örneği şeyde olur mesela. Atıyorum sen sigarayı bırakacaksın. Şöyle derler. Sigarayı mı bırakacaksın? Bütün arkadaşlarına söyle sigarayı bıraktığını. Düşünsene ben sana geldim sigarayı bıraktım dedim. Bir hafta sonra tekrar sigara içiyorum. Oğlum derim hani sigarayı bırakmıştın dersin bana. Ben bu sefer sosyal olarak tutarlı olmamış oluyorum yani.
Ben aslında şu an onu yapıyorum. Yani kişisel markamda, Instagram'da.
Hı hı.
Burak ile fit bu arada. <laughs> Bakmak isteyenler için.
Takip edelim.
Kilo verme serimi bayağı dünyaya şu an böyle megafonla aldım elime bağırıyorum.
Aha. %100 doğru.
Şimdi ben her gün video atacağım.
%100 doğru.
Her gün kilo verme serimi sürdürmem gerekiyor ki tutarlı olayım.
Onu takip eden herkese karşı sen sorumlusun artık abi.
Sorumluluk hissediyorum çünkü. O yüzden aslında güzel bir örnek oldu hayatımızdan.
Aynen cuk oturdu. Cuk oturdu.
Evet. 3 diyelim mi?
2 numara buydu. 3 numara.
3 numara sosyal kanıt. Yani social proof diyor.
Social proof.
Evet. Burada da aslında diğer çoğunluğun yaptığı şeyi sana empoze etme. İşte ne mesela? Örnek ver istersen bir tane.
Ya bu internet sitelerinde, online alışveriş sitelerinde çok olur. En çok satanlar.
Evet.
Ya ben çok yaparım mesela. Bir şey alacağım. Ya hangisini alsam, ne yapsam en çok satanlara bakayım. Çünkü neden? Şimdi bu kadar insan bunu aldı. Hani yanlış yapmış olamazlar. Bunun komik bir örneği de şu var. Çiftlik bank olduğunda teyzemize mikrofon uzatıyorlar. Şey diyor ya, bu kadar insan gerizekalı olamaz diye <laughs> düşündük diyor ya.
<laughs>
Yani bu kötü olmuş, tam çalışmamış ama otomatik olarak sen öyle düşünüyorsun abi.
Evet.
Bu kadar adam bunu yapıyor, doğru olmalılar.
Ya bu arada
Çünkü beyninde kısıtlı enerji var, anladın mı? Verimli kullanman lazım.
hayır,
Evrimleşirken geliştirdiğimiz bir şey bu.
o örnek çalışıyor. Yani satış, pazarlama anlamında çalışmış.
Tabii.
Doğru ya da yanlış tartışılır. Doğrusu yanlışını konuşmuyoruz.
Hı hı.
Tutarlı mı? Tutarlı. Herkes aldı diye. Herkes almış mı?
En çok satanlar.
Almış.
İşte popüler ürün falan bakarsın böyle.
Popüler ürün. Mesela ben şeye çok bakarım. Yani ne kadar değerlemesi var. Değerlendirmesi pardon. Ürünün. Ha, puan.
Puanlar aynı. Aynen.
Yorum kaç yıldız almış 5 üzerinden. İşte 1000 değerlendirmede 4-6 almış. Ey fena değil demek ki.
Hı hı.
Olur ben kafamda. İnsanlar hep bunu arar. Özellikle şu an dijital dünyada alışveriş yaparken ben hep bakarım. Mesela yorumsuz ürünü almam ya. Yorumsuz satıcıdan. Ucuz da olsa almam yani.
Hı hı.
Bir şey sezerim orada böyle. Ya bana ya mesela bozuk ürün gelse iade etsem almasa bir şey olsa falan.
Değil mi? Bir eksiklik var orada. Social proof yok işte.
İşte,
Social proof olmadığı için almıyorsun. Mesela okullarda da şöyle de olabilir. Oluyor daha doğrusu. Popüler çocuklarla arkadaş olmak ister herkes. Etrafında çok kişi var. Seviliyor. Herkes onu çok seviyor. Sen onu hiç tanımıyorsun. Hiç sohbet etmedin ama arkadaş olmak istersin. Neden? Adamın social proof'u var abi. Herkes beni seviyor. Senin de beni sevmen lazım. Otomatikman o çocuk sana karşı 4-0 önde başlıyor.
evet.
Yani sevmemen çok zor. En azından ilk başta. Arkadaş olmak istememen.
Çok doğru.
Bu da 3 numaraydı.
4.
4'e geldik.
4. 4 liking İngilizcesi, Türkçesi aslında beğenme, sempati duyma.
Aha. Sevgi. Sevgi diye de çevriliyor.
Sevgi. Evet olabilir. Bu aslında şu diyebiliyorum biraz. Beni düzelt.
Hı hı.
Kendilerine benzeyen insanların, hem fikri olan insanların ilgi duyduğu şeyleri sen de ilgi duyman, sempati duyman.
Estağfurullah. Hem doğru, hem kendilerine benzeyen hem de sevdiğin insanları.
Evet. Evet.
Sen şimdi beni seviyorsun değil mi arkadaşım? Yani inşallah <laughs> seviyorsun.
<laughs> Seviyorsun değil mi? Kafa salla. <laughs> Seviyorsun değil mi?
Yani sevdiğin birine karşı biri senden bir şey istediği zaman onu yapmayı istemesen bile hayır demezsin. Mesela bu senin örneğimiz var bununla ilgili. Ben evimi taşıyordum.
Evet. Evet doğru.
Seni aradım.
Ha, evet.
Abi dedim yardıma ihtiyacım var, gelir misin? Sen orada hayır demen zor biraz, anladın mı? Belki o gün gelmek istemedin ulan. Bir hafta sonumuz var, evde yatayım dedin ama işte arkadaşın o senin otomatik olarak zihnin öyle bir şekilde programlanmış ki evet demem lazım, gitmem lazım gibi.
Evet demem lazım da değil. Bir de ihtiyacı varsa arkadaşımın bağımız var. Ya yorgun da olsan yardım edersin.
Hı.
Yani elin kanlı bıçakta bir şeyde değilse, ölüm döşeğinde değilsen yardım edersin.
Hı
O yüzden tabii ki o aslında bağın gerektirdiği şey muhtemelen.
hı.
Hani birbirini sevmen, arkadaşlık bağ kurduğu için belki de bağdan kaynaklı, o bağdan kaynaklı arkadaşının ricasına evet demen.
Hı hı. Sen bunu işinde de çok yaşıyorsundur bu arada. Kitapta yine olan bir örnek. Dünyanın en çok araba satan, bir haftada mı, bir günde mi? Bir hafta olabilir. Yanılıyor olabilirim. En çok araba satan araba satıcısı olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir abimiz var.
Hı hı.
Bunu mesela kitaptaki yine bu sevgi bölümünde bahsediyorlar bu abimizden. Sen de satışçısın. Bakalım katılacak mısın? Yani yorumunu merak ediyorum. Adam şey diyor. Önemli olan tek şey müşterilerinin seni sevmesi ve iyi bir fiyat. Hepsi bu. Ve ne yapıyormuş biliyor musun? Bütün müşterilerine, yani adam satış hayatı boyunca kaç müşterisi olduysa atıyorum 1000, 10.000 müşterisi oldu. Hepsine şükran günlerinde, doğum günlerinde, yıl başlarında kart gönderiyormuş özel olarak. 1980'de falan Guinness Rekorlar kitabına giriyor galiba. Ondan kart gönderiyor. Öyle olunca otomatik olarak ne oluyor abi? Sen o adamı seviyorsun. Aa, benimle iş dışında da ilgileniyor. Benimle sadece araba satmak için ilgilenmiyor. Olduğum kişi olduğum için de benimle ilgileniyor gibi düşünüyor.
Evet.
Sen mesela bunu yaşıyor musun işinde?
Aslında bağ kuruyor işte. Orada öyle bir şey var. Yani sadece müşteri değil, bağ kurmuş oluyor. Aslında arkadaş gibi hissettiriyor kendini.
Hı hı.
Arkadaşına da hayır diyemezsin ya. Hop oradan ona bağlanıyor.
Hı hı.
Ya tabii ki var. Halini hatırını sormak için arayan. Ya mesela ne oldu? Benim iki müşterim aynı şirkette çalışıyorlardı. Şimdi iki müşterim oldu bunlar. İki kişi aynı şirkette çalışıyorlardı. Biri müdürdü, biri müdür yardımcısıydı. Şirket başka bir yöne doğru yöneldi ve ikisi başka şirketlere geçtiler. Şimdi o ikisi başka şirketlere geçti ya, o iki başka şirket şu an müşterimiz.
Hı hı.
Çünkü benle olan bağları eskiden kalma, onları demek ki sıcak geldi. Benle olan bağlarını koparmamak istemediler. Benim iş yapış şeklim, onlara olan sempatim, sıcaklığımdan kaynaklı.
İkili ilişkilerin iyi olduğu için.
Evet, tekrar bizden fiyat aldılar, tekrar bizle çalışmak istediler. Şu an ikisi de bizim müşterimiz. Yani aslında ben bir firmadan üç firma doğurmuş oldum.
Güzel.
Yani bir bakıma.
Doğru.
Ne oldu? İkisi var. Şimdi o insanlar yarın kendi firmasını açıyor olacak. Yine başka bir firmaya geçecek. Yine diyecek ki bu sefer ben seninle çalışmak istiyorum. O yönden çok önemli.
Güzeldi.
Bu neydi?
Bu 4'tü.
4'tü.
5'e geldik.
5 otorite. Bunun İngilizcesini <laughs> söylememize gerek yok. Aynı zaten. <laughs> Ya bu çok klişe var ya. İsviçreli bilim adamları tarafından onaylanan şu bilmem ne macunu, şu bir şey.
Hı hı. Herhangi bir alandaki bir otorite bir şey söylüyorsa karşı çıkamıyoruz.
Evet. O da biraz aslında kırıldı bence. Bu eskiden evet doktor söylüyorsa doğrudur. Şimdi bir doktor başka şey söylüyor, bir doktor başka şey söylüyor. Bugün günümüzde biraz kırıldı bence ama özellikle eskiden çok tutan ve günümüzde de hala tutan şey.
Hı hı. Hı hı.
İşte bilim adamları söylüyor. Ya bunu doktor söylüyor, bunu bilmem ne hoca söylüyor, bunu öğretmen söylüyor gibi.
Hı hı.
Sen kendine o alanda bilgili olmadığın için, uzman olmadığın için uzman görüşüne tav oluyorsun. Okey diyorsun kafanda.
E tabii onu sorgulamıyorsun artık. Şimdi ben sana desem ki Burak abi çok su içiyorsun. 3 litre diye 2 litre içmen lazım. Beni sorgularsın. Girersin, araştırırsın, bakarsın. Uzman söyleyince ne oluyor? Ha tamam. Belki de yanılıyor yani. Nasıl ha tamam abi?
Evet, evet. Hayır bile desen, ya niye öyle diyor ki acaba bile desen bilinç altında o uzman ya yer ediniyor onun dediğini.
Hı hı. Hı hı.
Kısmen onaylıyorsun kendince. Belki etkiliyor bile hareketlerini yani.
Aynen öyle.
Bunun üstüne çok durmamıza gerek yok. Bunu örneklendirmeye bile gerek yok. Bu aslında genelde <laughs> evet.
Evet. İsviçreli bilim adamlarının el kremleriyle bol bol bildiğimiz.
Siyasetçilerin dediğini insanlar sürekli dedikçe siyasetçi aynı şeyi tekrarladıkça ister istemez kabul eder.
Aha.
Çünkü otorite.
Çok büyük manipülasyon hilesi aslında yani.
Yani öyle maalesef. O zaman son,
Son numara 6. 6 mı?
evet 6.
6.
Scarcity, kıtlık.
Kıtlık. Bunu çok severim ben ya.
Bu aslında FOMO biraz da değil mi?
Beni çok tav eder biliyor musun? Mesela bir şey alacağım internet sitesinde. Son bir ürün. Hemen almam lazım.
<laughs>
Ya beni acayip tavlayan, en çok tavlayan <laughs> madde bu olabilir yani.
Mesela hatırlarsın.
Direkt düşerim abi.
Özellikle neyde var bu? Havayolu şirketlerinin sitesinde bilet alacaksın.
Yaşa, aynen.
3 bilet kaldı. Ya belki 50 tane bilet var orada.
Son 3 koltuk. Son 3 koltuk mu?
<laughs> Eyvah.
Hemen almam lazım.
Niye? Ya binemem, gidemem, yetişemem.
Korku doğru. Arkasında FOMO var. Direkt korkuyorsun.
Evet, FOMO var. FOMO bence bir video konusu olur. Benim çok sevdiğim bir konu. Yani sevdiğim bir terim FOMO.
Ben çok düştüm FOMO'ya ya.
FOMO'ya ben <laughs> ne paralar kaybettim FOMO FOMO diye de yani onu anlatırız.
<laughs> FOMO ne bu arada açılımı? Bilmeyen vardır belki.
Fear of missing out, yani kaybetme korkusu, kaçırma korkusu.
Kaçırıyor olma korkusu.
Ya o bambaşka bir şey. Hayatın sadece finansal alanında değil, birçok alanında var.
Her şeyde var ya. Her şey var. Mesela otobüs geldi. Çok iyice basitleştirmek için bu örneği veriyorum. Tabii ki çok açık. Otobüs geldi. Sen de bir 150 metre ötedesin otobüs durağından. Kalkmak üzere. Koşarsın abi.
Evet.
Gelecek 5 dakika sonra bir tane daha.
Niye koşuyorsun acelen yoksa yani?
Ya da şu, şimdi gerçi
Çok dürtüsel bir tepki bu ya.
teknolojiden kaynaklı şu var. Bakıyorsun artık, görüyorsun otobüs nerede ama işte otobüsün saati kaç? 45 geçe geliyor. Sen 40 geçe orada olmak istersin. Kaçırmayayım diye. Halbuki 44 geçe de olsan yetişirsin muhtemelen ama işte kaçırma korkusu, eyvah falan biterse.
Hı hı.
Ne oldu? İşte pandemide bilmem ne de ya işte ya bankada para kalmazsa ya markette tuvalet kağıdı kalmazsa falan millet böyle kaçırma korkusuyla talan etti marketleri.
Süper örnek.
Yani bu hayatın her alanında var. Bu ama ne yapıyor? Pazarlamada şunu sağlıyor. Bundan limitli var. Bundan iki tane kaldı. Sen diyorsun ki ya iki tane kaldı. İhtiyacın bile yoksa alıyorsun.
Şeyde çok yapmıyorlar bunu. Yine ikimizin de düştüğü örneklerden biri. Online eğitim satıyor adam. 200 kişilik bir kontenjan açtım. 200 kişiye bu eğitim satıldıktan sonra eğitimi kapatacağım. Pıt. 50 kişi aldı arkadaşlar. 150 son yerim kaldı. 100 kaldı. 50 kaldı. Ulan 50 kaldı. Bir de alamazsam eğitimi falan mesela. Alacağın yoksa bile girip alırsın muhtemelen.
Aldın bir tane eğitim öyle.
Ben bir iki tane <laughs> almış olabilirim öyle.
<laughs> Ama yani bu bir hile olarak da kullanılabilir.
Pazarlama stratejisi.
Ama bu doğrudur da 200 kişi alıyordur harbiden. Günün sonunda sana kıtlık yaratıyor yani.
Pazarlama stratejisi abi. Belki yarın öbür gün sen de eğitim çıkarsan sen de aynı stratejiyi uygulayabilirsin.
Öyle.
Burada önemli olan bana kalırsa bunu bilip farkında olup hayatında sana karşı kullanıldığında mesela alacak olduğunda ulan bir dakika böyle bir taktik uyguluyorlar. Benim gerçekten bu eğitime ihtiyacım var mı? Almalı mıyım?
Evet.
Hani bir saniye durup bir iki derin nefes alıp biraz yavaşlayıp bir konuyu öyle değerlendirmek. Daha çok böyle dürtüsel değil de.
Tabii düşmemek, daha mantıkçı düşünmek, bu tarz oyunlara gelmemek gibi.
Aha. Yani mesela o zaman bitirdik.
Bitirelim.
İknanın 6 yasa dışı olması gereken kuralı.
<laughs> 6 temel prensibi, 6 hilesi. Bunları çok açabiliriz.
Kitap çok güzel bu arada. Yani bu konulara ilgi duyan biri %100 okumalı. Ama ilgi duymayan biri de bana kalırsa %100 okumalı. Çünkü hayatın her alanında seni nasıl ikna etmeye çalışıyorlar. Böyle psikolojinde nasıl oynuyorlar.
Evet.
Cebinden paranı nasıl alıyorlar. Çok güzel bir şekilde anlıyorsun. Yani tavsiye ediyorum herkese.
Ya da video bir daha izlenebilir.
Ya da başa da sarabilirsin.
<laughs> Evet, yani genelde çünkü bahsettik bu yasalardan, bu prensiplerden.
Aynen.
Burada insan kendi hayatından da örneklendirir bunu. Aklına bir şey gelir. Aa evet, burada da bak böyle yapıyorlar ya falan der.
Hı hı.
Bunun belki bu olduğunu bilmez. İşte bunun kıtlık olduğunu bilmez. Ama aa evet bunu böyle yapıyorlarmış olur bunu duyduktan sonra.
Hı hı.
O yüzden bundan bahsetmek istedik. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.